Part 1. Tezahürün gücü. Düşüncelerinizle gerçekliğinizi nasıl yaratabilirsiniz? Hazır olun. Zihninizin gizli potansiyelini keşfetmeye, hayatınızı anında dönüştürebilecek güçlü bir teknik olan tezahür dünyasına adım atmaya davetlisiniz. Tezahür, hayatınızdaki olumlu değişikliklerin anahtarıdır. Şu anda bulunduğunuz yer ile olmak istediğiniz yer arasındaki boşluğu doldurabilir. Tezahür, yalnızca sahip olduğunuz gücü nasıl kullanacağınızı öğrenmekle ilgilidir. Bugün, hayal ettiğiniz hedeflere ulaşmak için gereken adımları ve zihninizle nasıl gerçekliğinizi şekillendirebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazır mısınız? Bu yazıda tezahürün sırlarını ve kendi kaderinizi nasıl yaratabileceğinizi keşfedeceğiz. Tezahür etmenin ilk adımı, açıklık kazanın. Tezahür sürecinin en önemli ilk adımı ne istediğinizi net bir şekilde tanımlamaktır. Zihninizi verimli bir bahçe olarak hayal edin. Düşünceleriniz bu bahçeye ekilen tohumlardır. Ne tür bir hasat elde etmek istersiniz? Arzularınızı net bir şekilde belirlediğinizde çekim yasası olarak bilinen kuvveti harekete geçirirsiniz. Çekim yasası benzer enerjilerin birbirini çektiğini savunur. Bu yüzden hedeflerinizi belirlediğinizde arzularınızla uyumlu olan fırsatları hayatınıza çekmeye başlarsınız. Açıklık yalnızca ne istediğinizle değil, aynı zamanda neden istediğinizle de ilgilidir. Motivasyonlarınızı anlamak arzularınıza güçlü bir enerji katmanı ekler. Diyelim ki kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Bu iş size finansal özgürlük mü sağlayacak, yoksa daha fazla yaratıcılıkla dünyaya katkı sağlamak mı istiyorsunuz? Belirlediğiniz nedenler, zorluklarla karşılaştığınızda sizi motive eden içsel bir güç kaynağıdır. Açıklık kazandıktan sonra beyninizin retiküler aktivasyon sistemi RAS devreye girer. RAS, beyninize giren devasa bilgi akışını filtreleyen bir mekanizmadır. Örneğin yeni bir araba almaya karar verdikten sonra o arabayı her yerde görmeye başlarsınız. Bu, RAS'ın odaklandığınız hedeflere uygun fırsatları fark etmenizi sağlamasının bir sonucudur. Açıklığa ulaştığınızda arzularınıza ulaşma yolundaki engelleri daha rahat aşabilirsiniz. Duyguların gücü. Arzularınızı hissetmek. Evren sadece düşüncelerinize değil, aynı zamanda bu düşünceler hakkında hissettiklerinize de yanıt verir. Tezahür sürecinde arzuladığınız gerçekliğin duygularını hissetmek son derece önemlidir. Olumlu duygular arzularınızı gerçeğe dönüştürmede itici bir güç olarak işlev görür. Duygularınızı yaratıcı bir şekilde kullanmak için görselleştirme tekniğinden yararlanabilirsiniz. Görselleştirme zihninizde dilediğiniz durumu ayrıntılı bir şekilde canlandırmanızı sağlar. Hayalinizdeki durumu canlandırdığınızda beyniniz gerçekte olan ile hayal edilen arasındaki farkı anlamaz. Hayal edilen durumu gerçekmiş gibi algılar.
Beyin gerçek olduğunu düşündüğü bu duruma uyum sağlayarak gerekli sinir yollarını oluşturur. Örneğin başarılı bir iş kurmayı hayal ediyorsanız kendinizi o işin içinde hayal edin, başarı hissini yaşayın, insanlarla etkileşiminizi ve işinizdeki mutluluğu hissedin. Bu pozitif duygu arzunuza daha hızlı ulaşmanıza katkı sağlar. Olumlamalar. Bilinçaltınıza güçlü mesajlar gönderin. Olumlamalar, düşüncelerinizi dönüştürmenin güçlü bir yoludur. Bilinçaltınıza pozitif mesajlar göndererek düşünce kalıplarınızı olumlu yönde değiştirebilir ve arzularınıza ulaşma sürecinde zihninizi hazırlayabilirsiniz. Olumlamalar, olumlu ifadelerdir. Örneğin, başarılıyım veya kendime güveniyorum gibi. Düzenli olarak kullanılan olumlamalar, bilinçaltınıza yerleşerek olumlu inançlar geliştirmenizi sağlar. Olumlamaları etkili bir hale getirmek için yüksek sesle söylemek veya yazmak gibi tekniklerden yararlanabilirsiniz. Olumlamalarınızı tekrarladığınızda içsel inancınızı güçlendirerek zihninizi daha pozitif düşüncelerle yeniden programlamış olursunuz. Örneğin bir hedef belirlediğinizde bu hedefle ilgili olumlamalar yaparak kendinize olan güveni artırabilirsiniz. Aynanın karşısında olumlamalarınızı tekrar etmek kendinize olan güveni artırır ve düşüncelerinizin enerjisini olumlu bir şekilde artırır. Bu adım içsel inancınızı güçlendirir ve sizi hedeflerinize yaklaştırır. Minnettarlığın gücü, enerjinizi yükseltin. Minnettarlık, tezahür sürecinin güçlü bir unsurudur. Günlük hayatta minnettarlığı pratiğe dökmek enerjinizi yükseltir ve evrene teşekkür etme yoluyla daha fazlasını kendinize çekersiniz. Gerçekten minnettar olduğunuzda ruh halinizde büyük bir değişim meydana gelir. Minnettar olmak zihninizi olumluya odaklayarak güçlü bir enerji yaratır ve arzularınıza daha kolay ulaşmanızı sağlar. Her sabah hayatınızdaki minnettar olduğunuz 3 şeyi yazmak güçlü bir alıştırmadır. Minnettarlık yalnızca hayatınızdaki bolluğu kabul etmekle ilgili değil, aynı zamanda hayatınızda daha fazla olumlu deneyimi çekmenize yardımcı olur. Zor zamanlarda bile minnettarlık duyduğunuzda enerji seviyenizi yükselterek zihninizi olumlu bir frekansa uyumlu hale getirirsiniz. Minnettarlık özellikle zorlu zamanlarda faydalıdır. Sahip olduğunuz şeylere odaklandığınızda enerjinizi olumlu bir frekansa kaydırarak arzularınıza daha kolay ulaşmanıza katkı sağlar. Günlük minnettarlık pratiği zihinsel sağlığınızı güçlendirirken aynı zamanda daha yüksek bir tatmin ve mutluluk sağlar.
Minnettarlığı bir alışkanlık haline getirmek sizi pozitif bir yaşama yönlendirir. Part 2. Tezahürü güçlendiren stratejiler ve ilham verici eylemler. Tezahür sürecinde minnettarlık kadar önemli olan bir başka unsur, ilham verici eylemler yapmaktır. Hayalinizdeki gerçekliği yaratma yolunda sezgisel olarak harekete geçmek, enerjinizi yüksek tutmanızı sağlar. Bu bölümde ilham verici eylemleri nasıl belirleyebileceğinizi ve tesadüflerin nasıl fırsatlara dönüşebileceğini keşfedeceğiz. İlham verici eylemler. Hedeflerinizi destekleyin. Tezahür sürecinde harekete geçmek, yalnızca düşüncelerinizle sınırlı kalmayarak hayallerinizi gerçekleştirmek için somut adımlar atmak anlamına gelir. İlham verici eylemler, sizi hedeflerinize götüren eylemler olarak tanımlanabilir ve genellikle sezgisel bir dürtüyle gelir. İlham verici eylemler zorlayıcı değil, aksine sizi heyecanlandıran ve motive eden adımlardır. İlham verici eylemlere örnek olarak bir telefon görüşmesi yapmak, bir e-posta göndermek veya bir fırsatı değerlendirmek verilebilir. Bu eylemleri sezgilerinize güvenerek gerçekleştirdiğinizde arzularınızla uyumlu bir akış yakalarsınız. Sezgileriniz doğrultusunda hareket etmek hayatınızda pozitif gelişmelere yol açabilir. İlham verici eylemler küçük adımlar olsa da büyük değişimlere yol açabilir. Teslimiyetin gücü. Sonuçlara bağlanmadan sürece güvenin. Tezahür sürecinde en önemli adımlardan biri de hedefinize ulaşma sürecinde sonuçlara çok fazla bağlı kalmadan ilerlemeyi öğrenmektir. Bu süreç teslimiyet olarak adlandırılır ve arzuladığınız sonuca ulaşmanız için evrenin doğal akışına güvenmek anlamına gelir. Çoğu zaman bir şeyleri kontrol etmek ve istediğimiz şekilde yönlendirmek isteriz. Ancak tezahür sürecinde en yüksek faydayı sağlamak için bazı şeyleri bırakmak ve sürece güvenmek çok önemlidir. Teslimiyet yalnızca arzularınıza değil, aynı zamanda bu arzuların nasıl ve ne şekilde geleceğine dair olan kontrolü de evrene bırakmak anlamına gelir. Örneğin büyük bir iş fırsatı arzuluyorsanız, o fırsatın nasıl ve ne şekilde geleceğini kontrol etmeden enerjinizi açık tutmanız gerekir. Bu süreçte karşılaştığınız her olay ve fırsat sizi hedeflerinize yaklaştırabilir. Teslimiyet sizi sınırlamaktan ziyade yeni fırsatlar sunar. Bu tür bir teslimiyet pratiği, tezahür sürecinde oluşabilecek hayal kırıklıklarını azaltmaya yardımcı olur. Bir duruma çok fazla bağlı kalmadan sürece güvenmeyi öğrenmek, aynı zamanda hayatınıza yeni deneyimler ve beklenmedik güzellikler çekmenize olanak tanır. Teslimiyet, hayatınızdaki her deneyimi daha derinlemesine kucaklamanıza yardımcı olur. Bu teslimiyeti geliştirmek için meditasyon ve farkındalık çalışmaları gibi pratiklerden yararlanabilirsiniz.
Teslimiyet ve farkındalık uygulamaları sürece güvenmenizi sağlayarak anda kalma becerisi kazandırır. Farkındalık meditasyonları zihninizi sakinleştirir, anda kalmanızı sağlar ve kontrolü bırakma pratiğini geliştirir. Bu pratiği yaparak hayatınızdaki olumlu yönleri daha kolay fark eder ve zorluklara daha geniş bir bakış açısıyla bakabilirsiniz. Böylece her olayın sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştırabileceğini görebilir, sürecin akışına güvenerek hareket edebilirsiniz. Tezahürü güçlendiren diğer stratejiler. Günlük rutinlere entegre etme. Tezahür sürecini günlük yaşamınıza entegre etmek, enerjinizi düzenli olarak yüksek tutmanıza yardımcı olur ve istediğiniz hayatı yaratmanız için size destek sağlar. Her sabah bir niyet belirleyerek güne başlamak, zihninizi arzularınıza uyumlu hale getirir. Günlük olarak niyetlerinizi hatırlamak, size hedeflerinize ulaşmak için motivasyon sağlar ve enerjinizi odaklı tutar. İlham verici eylemler almayı öğrenmek, tezahür sürecinde sizi güçlendirir. Sizi heyecanlandıran bu eylemleri takip ettiğinizde hayatınızdaki akışı fark edersiniz. Örneğin, beklemediğiniz bir anda gelen bir fikir veya bir öneri sizi istediğiniz hayata daha da yaklaştırabilir. Part 4. Çekim yasasını derinlemesine anlamak, enerji alanınız ve frekansınızı yükseltmek. Tezahür sürecinde önemli bir kavram da çekim yasasıdır. Çekim yasası, evrende benzer enerjilerin birbirini çektiği ilkesine dayanır. Bu yasaya göre enerjiniz ve düşünce frekansınız benzer enerjilerle uyumlanarak hayatınıza uygun olan deneyimleri çeker. Bu yüzden enerjinizi yüksek ve pozitif tutmak, arzularınıza ulaşmak için hayati öneme sahiptir. Enerji alanınızı yükseltmenin yolları. Enerji alanınızı yükseltmek için meditasyon, derin nefes alma, yoga ve doğada zaman geçirme gibi pratikler uygulayabilirsiniz. Meditasyon, zihninizi sakinleştirerek enerjinizi dengelemenize yardımcı olurken, derin nefes alma teknikleri de zihinsel berraklığı ve duygusal dengeyi sağlar. Ayrıca doğada vakit geçirmek, enerji alanınızı doğal bir şekilde yeniler ve içsel huzurunuzu artırır. Günlük olumlama ve minnettarlık pratikleri, enerjinizi yüksek tutmanın en etkili yollarından biridir. Her sabah pozitif ifadelerle güne başlamak ve sahip olduklarınız için şükran duymak, gün boyunca enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olur. Enerjinizi yüksek tutarak arzularınıza uygun enerjileri kendinize çekebilirsiniz. Frekansınızı yükseltmek ve uyumlu bir frekansta kalmak. Tezahür sürecinde frekansınızı yükseltmek, hayallerinize ulaşmanız için büyük bir avantaj sağlar. Pozitif duygular, yüksek frekanslı enerjiler yayar ve bu arzularınıza ulaşmanızda size destek olur.
Örneğin sevgi, neşe, minnettarlık gibi duygular yüksek frekansta titreşir ve bu duygularla uyumlandığınızda kendinizi daha güçlü ve enerjik hissedersiniz. Frekansınızı korumanın bir yolu negatif enerjiden uzak durmaktır. Negatif düşünceler veya olumsuz insanlarla vakit geçirmek enerjinizi düşürebilir. Bu yüzden kendinizi pozitif ve destekleyici insanlarla çevrelemek enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olur. Arzularınıza uygun bir frekansta kaldığınızda çekim yasası sayesinde hayatınıza daha fazla pozitif deneyim çekersiniz. Part 5. Hayallerinizi gerçekleştirmek için istikrarın ve sabırlı olmanın önemi. Tezahür sürecinde istikrar ve sabır, arzularınıza ulaşmanızı kolaylaştıran temel unsurlardır. Hayallerinize ulaşmak bazen zaman alabilir. Ancak istikrarlı bir şekilde ilerlemek ve sabırlı olmak sonunda başarıya ulaşmanızda belirleyici rol oynar. Tezahür anında sonuç vermeyebilir ancak sürekli uygulama ve pozitif enerjiyle bu süreci hızlandırabilirsiniz. İstikrarlı olmanın gücü istikrar, her gün küçük adımlar atarak hedeflerinize doğru ilerlemek anlamına gelir. Tezahür sürecinde düzenli olarak olumlama yapmak, minnettarlık pratiği sürdürmek ve hedeflerinizi hatırlamak, zihinsel olarak sürekli bir dönüşüm içinde olmanızı sağlar. Bu istikrar, düşünce kalıplarınızın değişmesine ve arzularınıza uyumlu bir bilinç yapısının oluşmasına katkıda bulunur. Ayrıca her gün yapacağınız bu küçük adımlar uzun vadede büyük bir değişim yaratır. Her gün olumlu düşüncelerle zihninizi beslemek hayatınıza yeni ve pozitif bir bakış açısı katar. Böylelikle her gün arzularınıza biraz daha yaklaşmış olursunuz. Sabırlı olmak ve sürece güvenmek. Sabır, tezahür sürecinde büyük bir erdemdir. Bazen hedeflerinize ulaşmak düşündüğünüzden daha uzun sürebilir ve bu durumda sürece güvenmek önemlidir. Sabırlı olmak, arzularınıza inancınızı korumanıza yardımcı olur. Sabırlı bir şekilde arzularınıza odaklandığınızda zihninizdeki direnç azalır ve pozitif bir akışla hayallerinize doğru ilerlersiniz. Tezahür sürecinde süreçten keyif almak da önemlidir. Sonuca ulaşmak için acele etmek yerine her anı takdir etmek ve süreci içtenlikle yaşamak enerjinizi yüksek tutmanıza yardımcı olur. Sabırlı ve pozitif bir şekilde sürece bağlı kaldığınızda evrenin size istediğiniz şeyleri sunması daha olasıdır. Dönüşüm yolculuğunun keyfini çıkarmak tezahür süreci sadece hedeflerinize ulaşmak değil, aynı zamanda içsel bir dönüşüm yolculuğudur. Bu yolculukta her gün kendinizi keşfeder, potansiyelinizi daha fazla açığa çıkarırsınız. Tezahür süreci sizin daha yüksek bir bilinç düzeyine erişmenizi, kendinize güveninizi artırmanızı ve pozitif bir yaşam sürmenizi sağlar.
Her adımda kendinizi keşfetmek ve zihinsel olarak daha güçlü bir hale gelmek, tezahür sürecinin en önemli kazanımlarından biridir. Bu yüzden hedeflerinize ulaşırken kendinizi geliştirdiğinizi ve her geçen gün daha güçlü bir birey haline geldiğinizi unutmayın. Tezahür, sadece dış dünyadaki hedeflerinize ulaşmak değil, aynı zamanda içsel bir güç yaratmaktır.